Merhabalar, YouTube kanalıma ve canlı yayına hoş geldiniz. Evimin bu noktasına artık iyice alıştım. Bu hafta veriler ışığında değişen belli şeyler var. Powell sonrası zor günler mi başlıyor diye bir yayında size açıklamıştım. Powell düne göre birazcık daha bugün pozitif konuşuyor ama Bitcoin için negatif bir durum söz konusu. Özellikle riskli varlıklar için. Dün yüzde altmış altı oranında e, donuyor mu, nedir durum, e, ses duyuyor musunuz? Çünkü bu internette bir sıkıntı varmış gibi gözüküyor. Duyuyor musunuz, görüyor musunuz, bir sıkıntı var mı görüntümde diye anlatayım. E, dünkü konuşmasının öncesinde yüzde altmış altı idi Mart ayında, yirmi iki Mart'taki e, faiz toplantısında elli baz puanın olması, ama bugünkü konuşması sonrasında yüzde yetmiş yedi virgül dokuza çıktı. Bu da demek olur ki piyasadaki dinamikler, bunların önüne gelen dinamikler enflasyonun artmasına doğru bir hareketliliği gösteriyor. Aynı zamanda bugün önemli verilerden bir tanesi Avrupa tarafının dışında Amerika'nın özel istihdam verileri, tarım dışı özel istihdam verileri. Yani özel sektör ne kadarlık bir iş yaratabilmiş? iki yüz bindi beklenti, iki yüz kırk iki bin geldi. Yani aslında insanlara bir şekilde iş de sağlanıyor. Powell'ın bugünkü konuşmasında iki tane önemli nokta var. Biz evet yirmi beş baz puanlık bir artış yapabiliriz ama şu anda piyasayı elli baz puana e, fiyatlatmaya çalışıyorlar. Yani ölümü gösterip sıtmaya razı edeceklermiş gibi var. En önemli kısmı da istihdam rakamlarının çok, istihdam piyasasının çok dirençli olduğunu söylüyor. Bu direnci kırmak için Fed eninde sonunda biraz böyle kafasına basması gerekiyor bir şeylerin. Zaten Fed'in artık faiz arttırımlarıyla ilgili hani tamam çok şahindi ama ilginç bir şekilde Amerika'da farklı bir şeyler gerçekleşiyor. Yarın bütçe var ve Cumhuriyetçilerin dokuz tanesi Powell'a e, mektup yazdılar. Ve dediler ki demokratların bütçe harcamalarının açılması, çünkü bir borç tavanı var biliyorsunuz, sürekli revize ediliyor Temsilciler Meclisi ve Kongre, Senato tarafından. Ve ne oluyor? Demokratlar harcamak istiyorlar. Demokratlar arasında bir araştırma yapıldığında kamu harcamalarını kısın diyorlar ama onlar kamu harcamalarını veya savunma harcamalarını kısmak istemiyorlar ve bir şekilde biliyorsunuz önce para Amerika'da kamuya giriyor, kamudan özel sektöre iniyor. O yüzden bu akışta eğer kamu kesmezse harcamayı özel sektöre giriş durmayacak ve burada istihdam ve harcamalar devam edeceği için enflasyon artacak. Yani kamunun, demokratların harcamayı durdurması gerekiyor. Cumhuriyetçiler de bunun üzerine gidiyorlar. Cumhuriyetçiler o nedenle Powell'a diyorlar ki faizleri arttır ki iyice sıkışıklık olsun.
Mortgage anlamında konut satışları insanların ne alıp ne verdiğini gösterir. Türkiye'de konut satışlarının düşmesinin en ana nedeni insanların geçim sıkıntısının artmış olması. İnsanlar geçim sıkıntısı artınca gıda ve barınmadan çok daha çok iş gıdaya doğru gider. Bizde bu işlerin kötü olmasının, rakamsal olarak enflasyon düşüyor olsa bile bizim genel harcamalarımıza değmiyor olmasının en ana nedeni bizde her şeyin fırsatçılık misali sıkışanlara fazla kira, işte markette sürekli zam olarak çıkıyor olması. Amerika bu gibi şeylerde birazcık daha sıkı olduğu için ve birazcık daha ahlak kurallarına uygun olduğu için belki bir insanlık vardır demek daha doğru, doğrudur. Ee, o nedenle böyle şeyler daha az oluyor ve orada yasalar çok daha yaptırıcı ve aynı zamanda caydırıcı. E, durum böyle olunca Amerika tarafında konut satışlarına da bakmak lazım. Şimdi şöyle bir özetlersek bugün e, Avrupa tarafından rakamlar geldi. bir virgül sekizlik büyüme geldi. bir virgül dokuzluk bekleniyordu. Amerika'nın tarım dışı istihdam rakamları ama özel sektör tarafı geldi. Beklentilerden yüksek. Yani istihdam piyasası sürüyor. Bu da insanların işten değiştirmeleri, yapmalarının e, işten çıksalar bile iş bulabileceklerini gösteriyor. Bu da eşittir enflasyon. Kamu harcamalarında borç tavanı var ve bütçe var. Yarınki bütçe de önemli olacak. O yüzden bu harcamalar devam ettiği sürece enflasyon devam edecek. Enflasyon sürekli devam ettikçe faiz arttırımı devam edecek. Dolar endeksine, on yıllık tahvil faizlerine ve V I X'e bakmamız lazım. Beste Hanım, maalesef A B D'de yaşamıyor, yaşamıyorum. Green Card çekilişine mi katılsam? Valla Amerika'da yaşamak zor. Ben Türkiye'de şöyle bir şey gördüm. İnsanlar zannediyorlar ki oraya gittiklerinde dolarla kazandıklarında daha rahat yaşayacaklar. Hiç öyle olmuyor. Şöyle oluyor. Siz orada dolar kazanıyorsunuz, dolar harcıyorsunuz. Siz dışarıda dolar kazanıp buraya yollamadığınız sürece hiçbir mantalitesi yok. Aynı zamanda bizim mesela burada iki bin lira kazanıyorsun, orada iki bin dolar kazanıyorsun. Aynı seviyede yaşarsınız. Amerika'da hayat birazcık daha farklı. Ve Amerika maalesef bizim dolar endeksinde yüzde seksen dokuz korele bir kurumuz olduğu için orası saptı mı bizde de burada işler şaşıyor. Ve biliyorsunuz mesela dolar, dolarla ham madde alınır, ihracatçı euro ile satardı. Hop hemen çeviriyorlar. Dolar alıyor, dolar satıyor. Ee, şimdi hemen birazcık verilerle başlayalım. Dolar endeksi yüz beş bin yedi yüze değdi. Orada kalıcı olması önemli. O zaman yüz yedi bine gider demek olur. Şu anda V I X endeksi ve on yıllık tahvil faizleri çok sert, dolar endeksi kadar sert çıkmadığı için bir nebze rahatlayabiliriz. Ama bu demek olur ki bunlar ileride iyi gelecek bir veriyi fiyatlıyorlar ama yeterli olmayacak. Powell iki gündür konuşuyor. Powell'ın konuşmalarında faiz arttırımlarının devam edeceğini ve yirmi beşten elliye bile geçme ihtimalinin olduğunu görüyoruz. Bu önemli. Neden önemli? Çünkü faiz arttırımı demek mortgage faizlerinin, kredi faizlerinin artması anlamına gelir. Demokratlar bankaları çok ciddi anlamda birazcık daha para ve elleri açılsın diye bastırıyor. Fed diyor ki elini açma, kredi verme, insanlar harcamasın diyor. O nedenle siyasetle ekonominin Amerika'da da Bizdeki kadar sert çarpışmasa bile bir sıkıntıyla karşılaşabilirler. Ee, diğer taraftan altın, on yıllık tahvil faizleri ve Powell'ın Fed, Fed tarafından faiz arttıracağım demesiyle beraber altının değer kaybetmesi normal. Altın kısa vadede düştükten sonrasında bu orta vadeye de gelebilir. Şöyle iki senaryosu var altının. Ya kısa vadede hemen e, ufacık böyle bir artış olur. bin sekiz yüz elli ikiden kafasına yer. Oradan bin yedi yüz kırklı seviyelere inebilir. Ya da düşer ama birazcık daha beklettikten sonra daha kuvvetli dengelenmiş bir şekilde gelir. Çünkü Bitcoin'e baktığımız zaman yirmi bir bin dokuz yüzün altındaki kapanış, yirmi iki bin sekiz yüz önemliydi. Şimdi nedir? Destek oldukta, destek eğer direnç haline gelir, yani altında bir kapanma olsa destek direnç haline gelir. yirmi iki bin sekiz yüz önemli bir destek olarak çalışıyordu. Şimdi artık direnç haline geldi. yirmi bir bin üç yüzün altında kalıcı olursa, ki şu anda gerçekten böyle bir hareketlilik var, o zaman ciddi anlamda on dokuz bin dokuz yüz kırk beşe kadar inebilir. Hadi yirmi bin yüz olsun. Ama zaten on dokuz bin yüz elli ile on dokuz bin beş yüz arasında çok uzun zamandır alım için iyi bir pencere vardı. Ethereum'un Bitcoin'e oranına bakmanız lazım ki altcoin diye illa deliriyorsanız almanız gerekiyorsa. Burada bir düzeltme, sert bir düşüşten çok bir düzeltme var ve düşük yerler alım fırsatı. Belli aralıklara oturmuş altcoin'leri görebilirsiniz. Mesela bin dört yüz doksandan aldım, bin altı yüzden tepeden Ethereum'u satacağım. bin beş yüz otuzdan aldın, bin dört yüz seksene kadar inme ihtimalini riske edip bin altı yüzden satıp aralıklarda para kazanmak da mümkün. Ama şu anda altcoin'ler için çok çıldırmamak lazım. Çünkü daha Bitcoin'in bile yönü belli değil. Bitcoin çok ortada, verilere odaklı. Cuma günü gelecek olan tarım dışı istihdam rakamlarının en önemli etkisi. Bir önceki ayda iki yüz bin bekleniyordu. beş yüz on yedi bin geldi. Bu ayda eğer bir beş yüz on yedi bin gelirse hiç tereddütsüz artık Merkez Bankası, Fed Merkez Bankası elli baz puan yapar ve ardından bizi Mart ayındaki F U D'ın, işte kötü haberlerin olduğu bir ay olarak karşımıza çıkar. Bana göre Mart zaten böyle ufak ufak rallilerle çok da böyle kapılmamak lazım. Bu yıl iki bin yirmi üç yılının Mayıs ayından itibaren bir resesyon beklentisi var. Bu da yazın hem kurak hem kötü geçeceği anlamına gelir. Ama tabii ki bu gibi zamanlarda çok fazla moral bozmamak lazım. Bizde mesela içeriği birazcık yorumlarsak doları konuştuk, altını konuştuk, bitcoin'i konuştuk, petrolü. Bizde bakarsanız seçimlere doğru giderken artık geri sayım başladı ve muhalefet tarafından pozitif haberler geliyor. Bu hemen borsalara yansıdı. Şu anda özellikle iktidar tarafının sessiz kalması soru işareti yaratıyor. Bunların hepsine bakmak gerekiyor. Bankacılık endeksindeki artış önemli. yüzde yediye kadar çıktı. Evet, bu bir pozitif haber ama burada sanki e, bir değişiklik varmış gibi gözüküyor.
Dudaklarımı bisiklet pompasıyla şişirtmedim. Hayır, şişirtmedim. Bir şey olmadı. Yani böyle şuralardan patladı. Ee, düştüm. O yüzden patladı. Öyle bir şey oldu. Ama yaranın üzerine ruj sürünce de böyle oldu. Ama bisiklet pompası şişirtmiş olsam bile daha böyle insancıl yorumlar beklerdim. Tesadüfen bir tek de sizin yorumunuzu gördüm. Umuyorum siz de e, bir karşınızdakini yererken de önce bir düzgün yermeyi öğrenirsiniz. Hiçbir sıkıntı değil. Hiç etkilenmiyorum artık. Bilgilerimize bakalım. Dolar konuştum, altın konuştum, gümüş, e, Asya tarafından gelecek olan hem filtre hem dolgu. Yazık. Teşekkür ediyorum ama ben çok memnunum. Çok teşekkür ediyorum. Harika ötesi hissediyorum. Umuyorum bu pozitiflik size de yansır. E, çünkü dolunaydan dolayı ve yaşananlardan dolayı böyle gerginlikten patlamak üzereydik. Şimdi birazcık daha pozitif olmanın vakti geldi. Çok teşekkür ediyorum. Suna e, geldi aşağıdan. Çok teşekkür ederim. Dünkü yayında da söylediğim gibi e, hepimizin morale ihtiyacı var. Hepimizin pozitif olmaya ihtiyacı var. Toksik pozitiflikten her şey muhteşem gidiyordan çok birbirimize destek olmaya ihtiyacı var. Bu yayınları ben bilgi için söylüyorum. Bir saniye hemen. Ee, Tamam, evet. Şimdi artık beni hiç şey yapmanıza, korumanıza gerek yok. Çünkü iki bin yirmi dört halvingini blokladım. Artık rahat rahat birbirimize destek olabiliriz. Biz bu yayınları birbirimize destek olmak için, bir şekilde önümüzü görmek için yapıyoruz. Bu bir. İkincisi, aşağıdan sekiz Mart bugün denilmiş. Bari yapmayın. Hiç merak etmeyin. Kadınları sadece bugünlerde böyle çok büyütüyoruz. Ondan sonra hep eziklemenin peşindeyiz. Hiç problem değil. Bunları bilgi için yapıyoruz. Altın, dolar, euro. Tabii ki de insanız ve arada bir insani konuları da birbirimize konuşacağız. Ve ben burada çok güzel destekler almışlığım var. Çok kötü zamanlardan geçerken burada gördüğüm güzel e, yorumlarla gerçekten ay birazcık daha bir şeyler yapmak istiyorum dediğim var. Çok uzunca bir sürede çok moralsizdim. Hiç kendime gelemiyordum. Hiçbir şey yapmak istemiyordum. Uzunca bir aradan sonra kendimi topladım ve şunu fark ettim ki e, Türkiye'de insanlar negatiflikten besleniyor ama ben bilgiden ve insanlara iyilik yapmak üzerinden beslenmek istediğime karar verdim ve artık yolumu öyle sürdüreceğim. Bugün sekiz Mart Kadınların Günü, emekçi kadınların günü kutlu olsun. Çok önemli bir gündeyiz ama ben sadece e, şunun için değil, sadece bir gün değil, genel olarak hep beraber konuşalım istiyorum. E, aşağıdan bir kripto uzmanı mısınız diye bir şey geldi. Lütfen birazcık girdiğiniz yayınları bence araştırın ve kimin neler sunduğunu görün ve gelin ve gerçekten faydalanmak için e, buralara gelin. E, dediğim gibi gerçekten e, insanlığa, nezakete ve ahlaka her zaman ihtiyacımız var. O nedenle Beste Hanım dolgun dudaklarınızı çıktı. Yani neyse, gerçekten çok komik. Ama sizden tek bir ricam var. Ee, lütfen birbirimize destek olalım. Yorumlarınızı, pozitif yorumlarınızı, pozitif negatif ne yazmak istiyorsanız ama saygı çerçevesinde birbirimizle konuşalım. Bugün sekiz Mart. Ee, bugün Powell'ın konuşmaları sertti. Endişe edecek bir şey yok. Şu anda en önemli veri yarın gelecek olan bütçe ve e, Demokrat ve e, Cumhuriyetçi tayfanın buna ne cevap vereceği. Dolar büyük ihtimalle on sekiz doksan dörde kadar çıktı, devam edecektir artmaya. on dokuz ona kadar zaten gidecek. Bu da bir şekilde tutturulmaya çalışılıyor. Ve diğer taraftan tabii ki Cuma günü gelecek olan tarım dışı istihdam rakamları önemli. Bazen şöyle oluyor. Şimdi dolar endeksi artarken V I X'in ve on yıllık tahvil faizlerinin çok fazla artmadığı bir süreçte acaba özel istihdam rakamları yüksek geldi ama tarım dışı istihdam kamu tarafı mı acaba e, daha yumuşak gelecek var? Bakalım, eğer öyle olursa cumartesi pazar daha pozitif olur. Ama yine de öyle çok yüksek şeyler beklemiyorum. Çünkü yirmi iki bin sekiz yüz dolar artık bir direnç haline geldi. Onun üzerinde belki hacimli olursa kapanır. E, Powell soru cevapta biraz daha pozitif konuşmuştu. Orası önemli. Pozitif konuşmaya başladığı için de hemen piyasada bir alım geldi. Ama buna hacimsiz işlemler. V I X endeksinin genel gidişatına bakmak gerekiyor. E, Türkiye'nin C D S primine bakmak gerekiyor. Biraz daha böyle piyasanın nereye doğru gideceğini anlamak için. S and P beş yüz, Nasdaq ve Dow Jones'ta özellikle belli böyle dört bin, üç bin dokuz yüz doksan gibi yerlerden destek alıyor olsa bile oralar çok oynak olabiliyor. Çünkü genelde altın değer kaybettiğinde borsayla beraber aşağı doğru çakılıyorlar. Sanayi tarafında Çin ithalat ve ihracat dengesinde daralırken özellikle gümüş altın rasyosundaki sıkıntıyı göreceksiniz. Çünkü gümüş daha endüstriyel sanayi, altın birazcık daha güvenli liman. Burada onların arasındaki gümüşteki kayıp da daha çok altına yarayabilir. Petrol tarafında özellikle OPEC tarafından gelecek olan haberler önemli. Ee, ve kripto özelinde eğer yatırım yapacaksanız şu anda Bitcoin ve Ethereum dışına çok fazla çıkmayın. Stabil coinlerle ilgili de çok fazla yalan yanlış haberler var. Çok fazla basılan Tether ve diğer stabil coinler var. O nedenle arzlarına, taleplerine bakarak, emir defterlerine bakarak biraz daha önünüzü görmeniz mantıklı olacak diyorum. Bu hemen YouTube'a yayınlanacak. Lütfen yorumlarınızı, beğenilerinizi eksik etmeyin ve kanal olarak daha fazla büyüyelim, daha fazla insana fayda sağlayalım. Görüşmek üzere.